Neredeyse iki yüz elli like.
Hepinize merhaba, ben bugün Survival Games oynuyoruz. Palet mi? Yok. Turbulence atmayı ötesi bugün konum e, F P S arttıran pack olacak. Tam sırada video like ve yorum atarsanız cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. F P S arttıran birçok pack istiyordunuz. Bu ikinci bölüm yani. F P S arttırıp pack'en. F P S arttıran pack'lerin. Neyse abi, şimdi bir ara şunu alalım şöyle, tamam. Şimdi bu videoyu sizden yüz elli like istiyorum. yüz elli like geldiği gibi hemen bir tane daha şey çekeceğim yani. E, F P S arttıran pack çekeceğim, neyse. E, bu videodan sonra büyük ihtimalle facecam'li video geleceği için e, çok telaşlıyım abi. Neyse, telaş çok fazla telaş. Tamam, öyle bir şey yoktu ama şu an ben öldüm. Tamam abi, çok cıvıttığımız için ola tokat. Hop, az daha düşüyorduk ha. Tokat mokat her şey attık. Bu arada iki saniyelik ego kasma, iki saniyelik ego kasmak istiyorum. Ama video çok güzel bir e, şey yaptığımıza göre e, prim şey prim diyorum. E, konuştuğumuza göre devam edebiliriz abi. Hemen şu adamı kesmek istiyorum. Çünkü bu adam taş kılıç var gibi gördüm. Taş kılıç varsa çok güzel olabilir derken kaçtı. Evet. Lafı ağzımıza soktu yani. Soktu böyle, soktu çıkardı, soktu çıktı. Neyse tamam. İyice video Brazzers'a dönüyor. Neyse artık bunun devamı Brazzers'ta abi. Devamı Brazzers'ta. Artık gidin izleyin. Yani beyler şimdi Brazzers mı altmış dört mü? Bence altmış dört abi. altmış dörtteki daha kaliteli. Buradan çoğu kişi ne dediğimi anladı. Onlara da selam söylüyorum yani. Beyler bu arada pek ye-, yeşil edit yani. Açıklama kısmından indirebilir, oynayabilirsiniz ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu arada umarım inşallah güzel bir oyun olur. Bunları videonun başında diyecektim ama unutmuşum. Şu sayıcı da başlatalım, bir iki dakika eklerim ona ben. Ee, yani kendim anlarım ya. Hallederim ben onu. Siz sol alta bakmanıza gerek yok pek. Abi oltayla vurdum. Gel sik beynimi. Lan arkama... Ha, sen mi keseceksin? Neyse abi hop. Şunu giyelim. Stone sword, stone sword. At at. Şunu ikiye al. Şunu da at. Adam geliyor. Görmüyormuş gibi yap. Aa adam. Where is the adam? Dın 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 dın. Kaçtı. <laughs> Keşke gelseydi. Dur ben böyle duracağım. İnşallah biri gelir bak. Biri gelmesini bekleyeceğim şimdi. Yani hiç uğraşamam. Neyse. Ee, kimsin sen? Poker Okay Roko. İzlen happy team, team olacağım ve izleyin şimdi. Ömer team. Buna da Ömer mi? Ömer. Team.
Die motherfucker, die motherfucker. Evet beyler, ee, şu an bana söven herkese selam söylüyorum. <laughs> Beyler şimdi bana çok söyleyeceksiniz biliyorum az önce yaptığım olaylardan dolayı. Ee, söyleyeceksiniz ya şimdi. Ee, neler söylememiz gerektiğini anlatıyorum. Neden biliyor musunuz şimdi beyler? Bana bu kaç bölümdür e, target falan atıyor. Kaç bölümdür target atıyor. Geliyor bir şeyler falan yapıyor. Abi kırk dakikadır artık ölüyorum yani. Bir team olayım dedim, sonra arkalı tabii yapacağız öyle bir şey yani. Kaç bölümdür abi bizi target atıyor sürekli. Skype e, sövüşmüştük zaten. Ben küfret çok fazla, ben şahısa küfretmiyorum. Ortaya komiklik olsun diye küfrederim ben. Adam sıçtı ağzımıza. Ben atarım, atarım, atarım video abi. Lütfen abi bak şu bu çocuğu bak, şu var ya şu. Kim şu bu şey Ömer mi nedir abi, çıkmıyor video. Lütfen çok özür diliyorum. Bir iki arena P P atalım yani atalım. Ee, cidden çok özür diliyorum. Peki de iyice görmüş olursunuz yani. Ee, video çok kısa oldu yani. Özür diliyorum cidden çünkü bayağıdır uğraşıyorum bu video için yani çıkmıyor abi. Kodumun videosu çıkmıyor. Ee, deniyoruz deniyoruz çıkmıyor. Neyse tamam abi. Birkaç el P P atalım, şey atalım da görün yani ne kadar güzel bir P P'min olduğunu, şaka yapıyorum şu an. Burada F altı çeksek bana atmazlar zaten. Bu arada son peki çok güzel pekin. Son peki çok güzel pekin. Beri İngilizcemi siksin amına koyayım. Bir dakika abi. Gel buraya. Abi feci şekilde oyuna konsantre olduğum için özür diliyorum. Sen mi keseceksin beni? Kestik abi. Tamam abi. E, bugün de bu kadardı. Video çok kısa olduğu için cidden o kadar çok özür diliyorum ki neyse. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.